Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Güzel bir pazar gününden herkese günaydın. Şu anda sabah saat sekiz. İşe başlayacağız artık. Uyandık. Araba gördüğünüz gibi her tarafı buhar yapmış. Yan tarafta da Yasinler yatıyor. Sinan da şurada yatıyordu, biraz önce çıktı. O çıktı ve bana da sipariş geldi şu anda. Bakalım ne gelmiş. yedi elli. İyi, Alp Dinner'dan. Yapıştır Hamza. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Ben şu siparişi bir atayım. Siparişe devam. Şu anda beş mil bir yolum var. bir mil de buraya gelmişiz. altı mile dokuz dolar. Fena değildi. Five Guys tabii ki. Bedava fıstığımızı da aldık. Ve gideceğiz. Yağmur iki gündür durmuyor burada. Az az yağıyor ama sürekli olarak yağıyor. Ben çok güzel bir yere geldim gene ya. Ama bugüne kadar gördüklerimin içinde en güzellerden biri buydu. Şimdi evin girişini de göstereceğim de komple çekmeyeyim. Kadın daha dışarıda. Bakın şurası bahçesi. Böyle bir yerde evi var adamın. Kadının. Çok güzel değil mi ya? Nerede? Şurası da ev. Mükemmel. Tamamen ormanın içinde. Bu taraflarda falan hiç ev mev hiçbir şey yok. Görüyor musunuz? Komple orman. Da beni bu akşam saatlerinde DoorDash niye böyle ormana getirip duruyor ben onu anlamadım ya. Bir gün başıma bir şey gelecek benim burada ama. Allah göstermesin. Yine bayağı bir ormanın içindeyim ya. Baksanıza evin güzelliğine. Çok iyi değil mi ya? Bu bayağı bir zengin olmalı. Şuradaki evin önünde de ya Lamborghini ya Ferrari tarzı bir araba var. Benim koç da burada. Aslanım benim be. Koçum benim be maşallah. Şuna şu evin güzelliğine falan. Aga. Zaten bu son paket saat yediye geldi. Birazdan hava kararır. Bir de bugün New York'a gideceğim ben. Orada biraz işlerim var. Yeter, Allah bereket versin. Bugün de yomiyi doğrulttuk.
Yalnız <coughs> üç gündür DoorDash yapıyorum gene. üç gündür yağmur yağıyor. Tam zamanlamam benim çok harika ya. Seyyara bıraktım, DoorDash'e geçtim, yağmur başladı. Hiç buradan gitmek bile istemiyorum var ya. Aslında ben şurada bir şeyler yiyeyim de öyle gideyim ya. Meksikalıların bir yemeği var. Onu yiyeceğim şimdi. Şöyle bir şey. İçinde sebzeler falan var da bir fasulye var. Fasulyeyi koymasalar çok iyi olacakmış aslında ya. Dün Sinan da yiyordu bunu. O da fasulyeyi beğenmiyordu. Gerçekten tadını kaçırıyor yani. Bizim dürüm gibi. Ama fasulye ezmesi koyuyorlar içine. O resmen tadını kaçırıyor. Panera meyve suyumuz da hazır. Panera'dan daha iki ay daha bedava alma hakkım var. Şurada da neydi oranın adı ya? Five Guys'ın bedava fıstıkları. Bildiğin bedava, <laughs> bedava yaşıyoruz ya. Ne yapalım arkadaşlar? Bir yer doğru düzgün bir kalacak eyalet bulup ev tutunca kadar böyle. Ev tutunca bakın size ne yemekler yapacağım ben. Metin abiden iyi kötü bir şeyler öğrendik yani yemek konusunda. Size yemek videoları çekerim. Deli para oğlum bu evler. Harbi deli para var ya. Amerika'ya geldim geleli gördüğüm en güzel evlerden biriydi. Biraz önce gittiğim. Kadın da çok iyiydi. Çok güler yüzlüydü. Ama bahşiş vermedi. O kadar zenginsin, ver işte bahşiş değil mi? Hani sizin kültürünüzde bahşiş vardı? Yasin Bahri abiyle takılıyor. Sinan Enis'le takılıyor. Bir ben kaldım. Tek.
Harbiden sıkıcı da oluyor yani. Akşama kadar böyle arabanın içinde tek başına. Harbiden sıkıcı da oluyor. Bizim Önder var. Sanırım yakında burada olur. En son Guatemala'daydı, Meksika'ya geçti. Tanımıyorum arkadaşı aslında da yolda tanıştık yani. Bir şeylere ihtiyacı oldu, yardımcı olduk biraz. Yol gösterdik yani. Çok iyi bir arkadaşlığımız oldu. Gelsin ben de onu alayım bari yanıma, onunla beraber takılalım. Önder, duyuyorsan bak işin hazır yanımda. Neyse biz yavaş yavaş yol alalım. Ben döküldü. Nereye yol alıyorsun Hamza? Navigasyonunu açsana önce Hamza. Navigasyon olmadan nereye gideceksin Hamza? Hemen bir tane telefon aldığım navigasyonu açmak için şey gelmiş yukarıdan. YouTube'a yorum. Yanlış anlamayın da bir ülkeye gideceğim, tanımadığım o ülkede bileklik satarak tutunmaya çalışacağım. Peki nereye kadar? on defa Amerika'ya gittim. Sosyal sistemleri berbat, ara sokaklarda pisliklerle dolu. Bu Amerika'da ne var? Türkleri oraya gitmek için umut ediyor. Şimdi ben buna beyinsiz desem olmayacak. Salak desem olmayacak. on defa Amerika. Sen niye gittin o zaman on defa Amerika'ya? Ve senin buradaki bize nasihatın değil artistlik yapmak yani. Ben on defa Amerika'ya gittim. Bana lan gittiysen kendine gittin. Ya ben küfürü bırakınca biraz agresif oldum galiba ya. Ya da bunlar mı küfürü hak ediyor anlamadım yani. Sana ne kardeşim, sana ne, sana ne? Amerika'ya gelen benim. İstediğimi de yapıyorum. Sana ne yani? Seni ilgilendiren bir şey yok ki burada. Sen izlemek istiyorsan izlersin. İstemiyorsan izlemezsin ya.
Kuzeydoğu yönünde ilerleyin.
Tamam. yirmi dakika sonra arabayı bıraktığımız yerdeyiz. Sanki zorla izletiyoruz yani ha. Hadi bir nasihat verse, dese ki kardeşim şöyle yap böyle yap bak öyle zor olur dese ona da bir şey demeyeceğim. Ben on defa Amerika'ya gittim. İyi alt yedin gittin on defa Amerika'ya. Ne yapayım, madalya mı takayım sana? Her gün böyle şeylerle uğraşıyoruz işte ya.
Ya YouTube insanı yoruyor da <coughs> bu yorgunluğa değer mi?
Sola dönün.
Bence değer. Mesela ben bir yere gideceğim diyorum. Hemen birileri yazıyor oranın durumu hakkında. Diyor ki orada şöyle olur, burada böyle olur. Yani yardımcı oluyor insanlar. Ben nereden bileceğim yoksa? Benden çok daha çok araştırıyorlar sağ olsunlar. Dün dedim ya haritayı, e, internet gitti, haritaya bakamadım edemedim. Hemen sağ olsunlar yazdılar şunu indir, şu programı indir. E, insanlar düşünüyor ediyor. Arada da böyle mallar çıkıyor işte, ne yapayım şimdi? Sonra diyorlar ki Hamza küfür ediyor. Ne yapsın Hamza? Ne yapsın yani? O adamı bulup madalya mı takayım, ne yapayım? Ya işte böyle gençler, arkadaşlar, dostlar. Aynen böyle. Dayı ne yaptım be? Zaten gözler görmüyor. Yakmışın uzunları geldin üstüme üstüme ya. Nasıl manzara? Ya telefonun şeyini ayarlayacağım. E, yeni bir tane telefon tutacak alacağım da. Gidemedim bir türlü. Dollar Tree tarafına gitsem. Alacağım, onunla görüntü daha iyi olacak. Böyle biraz yukarıdan yukarıdan çekiyor, farkındayım. Ama biraz biraz olsun manzarayı görebiliyoruz. Ya da ben birazcık düzelteyim şunu. Şöyle aşağıya alsak biraz. Şuradan aşağıya alsak. Ha, oldu galiba ya. Ha, böyle daha iyi. Line. Burada kolay kolay araba olmaz. Sen nereden çıktın hemen? Bazen soruyorlar DoorDash mi, bileklik satmak mı diye. Yani bileklik satmak olarak diyemem ben onu. Ticaret diyebilirim. Çünkü ben Halloween'da maske falan satmayı planlıyorum. İskelet bilmem cartçut satmayı planlıyorum yine. Akşam. Ticaret olarak bakarım ben ona. Ticaret her zaman için bundan daha iyi. Ama işte bak böyle havalarda da böyle havalarda da DoorDash'i ya.
sekiz yüz fit sonra sola dönün.
İkisinden hangisini canım isterse, hangisinden para kazanacaksam onu yapıyorum. Bu sabit bir devlet işi değil ki onu yaptım bırakamazsın. Bunu yaptım bırakamazsın.
Sola dönün.
Döneceğiz tamam, dur bir gelelim yola. Daha yola gelmedik, dön dön. Sen geç dayı. Ya döneceğim mi sen? Tamam. Sinyali biraz geç verdik ama olsun hadi. Bu seferlik affettim.
Yarım mil sonra sola dönün.
Ben yapsam Hamza bilmiyor derler. Adam sinyal ta dibime geldi öyle verdi.
O kadar Brezilya'da durdum. Hiç bu kadar ormanın içine girmemiştim ya. Burada ormandan çıktığımız yok. Şikayetçi miyim? Tabii ki değilim. Yani New York'un gürültüsünden sonra burası cennet. Ben yavaş yavaş gideyim abi. Aceleye gerek yok. Buradan nereye döneceğiz dayı?
Sola dönün.
Teşekkür ederim. Bak sordum hemen söyledi, görüyor musun? Bazen anlaşıyoruz biz bununla da. Bazen sapıtıyor yalnız. Bugün götürdü beni tam sağa girişe kadar götürdü, tam döneceğim. Sola dön dedi. Bildiğin dalga geçti yani.
sekiz yüz fit sonra sağa dönün.
Tamam. Fit burada bildiğim kadarıyla adım adım oluyor. sekiz yüz adım sonra dön diyor. Ben öyle biliyorum ya da yani. Ya da beni Sinan kandırdı. Bana Sinan öyle dedi vallahi. Eğer yanlışsa Sinan'ı suçlayabilirsiniz arkadaşlar.
Sağa dönün.
Direkt Sinan'ı suçlayın. Sinan bayağı bir araştırmacı çünkü. Her şeyi araştırıyor. Benim öyle şeylerim yok. Ben zaten boş vaktimi mesajlaşmaktan başka bir şeye ayıramıyorum ki ya. Şu anda bile bir sürü mesaj geliyor. Video çekerken bile üstten görüyorum yani yazılanları. Ama araba kullanırken mesajlara cevap vermiyorum. Çünkü arabayı zaten zor kullanıyor. Akşam yatarken. Dün biraz kendime vakit ayırdım. <clears throat> Yağmur Adam'ı izledim. Güzeldi. Onu daha önce de izlemiştim de dün bir daha izledim. Hoşuma gitti yine. Bir de bir ablamız şey önermişti. Paterson diye bir film var dedi. Onu izle. Onu akşam unuttum ama bugün müsait olursam izleyeceğim Paterson filmini. Merak ettim nasıl bir şeymiş. Paterson hiç güzel bir yer değil arkadaşlar. Bilmeyenler için. Hiç güzel bir yer değil. Karmaşa. Harbiden karmaşa, pislik. Bu New Jersey'nin güzel, New Jersey'in güzel yerleri buralar işte ya. Ya çok, yani bir ev yapıyorlar, çok büyük bir alan kalıyor adamlara. Bahçesini bilmem. Ya içine şey yapanlar var ya. Basket sahası, basket sahası büyük bir şekilde yapanlar falan var. Ben birinden duydum. Mesela böyle yol yapıyorlar ya. Burası önceden mesela dağmış. Yol yapınca yol yapan firmaya bu yolun yanındaki arsalardan vermişler onun karşılığında. Yap iş devlet gibi. Öyle duydum yani. Araştırmadım da böyle sağdan soldan duyuyoruz.
Reis. Dur. Bazen kendimi kaybediyorum, basıyorum gaza. <clears throat> Hiç gerek yok. Burada sınırımız otuz. otuz geçmeyeceğiz. Arkadaş dön baba dön, dön baba dön. Dedim ya size hava kararmaya başladı. Ben pa-, arabayı park edince kadar zaten iyice kararacak. Dün yaptığım hatayı yapmayacağım yani. Dün bile bile kendimi de diğer insanları da tehlikeye attım. Bak şu anda karşıdan ışıklar gelince baba hiçbir şey göremiyor. Ulan kameradan daha iyi görüyorum ha. Dur lan şu araba geçerken bir daha yanımdan kameraya bakayım bakalım nasıl olacak. Vallahi telefondan çok net gözüküyor. Bakalım. Burada bakmayalım. Burada dönüyoruz abi. Burada bakalım.
Bin fit sonra sağa dönün.
Yok ya. Öyle olmuyor. Kafam karışıyor. Buradan sağa dönecek. Evet. Buradan sağa dönecek.
Sağa dönün.
Tamam bacım tamam. Kırmızı yanıyor. Öyle dön yok. Neyse arkadaşlar ana yola çıkıyoruz artık. Ben devam ederim sonra. Ben şimdi otobüs bekliyorum. New York'a gideceğim. Bu gece orada kalırım zaten. Sabah gelirim yeniden geri DoorDash'e devam. Genelde saat yedide başlıyoruz DoorDash'e. yedi yedi buçuk gibi. Akşam da yedi buçuk gibi falan bırakıyorum ben. Fazla karanlık olmadan. Dün biraz işte geç bıraktım. Onun da zaten videosunu da çektim. Günde on iki on üç saat ortalama DoorDash yapıyoruz. Allah bereket versin. İyi de kazandırıyor şu an için. Hava sıcakken bileklikten daha iyi kazanıyordum. Şimdi havalar böyle olunca DoorDash daha iyi kazandırıyor. Bana yorumlara takılma falan diyorsunuz ya. Gerçekten takılmıyorum ya. Sadece hepsine cevap verdiğim için okuyorum. Mecburen okumak zorundayım. Ama şunu gördüm, biz harbiden iyi değiliz ya. Ülkecek iyi değiliz yani. Psikolojimiz bozulmuş bizim. Günde on iki on üç saat araba kullanıyoruz, DoorDash yapıyoruz. Az çalışıyorsunuz diyorlar. Az çalışıyormuşuz günde on iki on üç saat araba kullanarak. Gece niye çalışmıyorsun diye hesap soruyor.
Yani bu yorum böyle eleştirdiğim eleştiri değil. Hesap soruyor adam ya. Ben ona direkt buradan diyorum mal. Bildiğim mal yani. Sen kimsin bana hesap soruyorsun kaç saatte niye az çalışıyorsun diye. Hadi sorsan kaç saat çalışıyorsun günde diye sorarız. Niye akşamları ça- çalışmıyorsun, bahane arıyorsun. Senden bir şey olmaz gibi şeyler yazıyor. Sonra Hamza küfür etti oluyor. Beyinsiz ya. Günde on iki on üç saat araba sal kullanıyorsun. Az çalışıyorsun diyor. Kendi kaç saat çalışıyor çok merak ettim ha. Ciddi anlamda merak ettim. Yani adam yerine koysam sorardım onu. Yorumun altına yazardım sen kaç saat çalışıyorsun diye de. Adam yerine de koyulacak değil zaten. Çünkü o yazış şekli öyle. Vallahi arkadaşlar ben buraya geldiğim için hiç pişman değilim. Halimden de hiç pişman değilim. Çok iyiyiz yani şu anda. Güzel para da biriktiriyoruz. Ee, buradaki alım gücü de çok iyi şu anda bizim için. İstediğimiz her şeyi yapabiliyoruz yani burada. Yani burada ev tutmamamızın sebebi daha önce de söyledim para falan değil. Benim ev tutmama sebebim nerede yaşayacağıma tam olarak karar verememek. Başka hiçbir sebebi yok. Ne olur yani burada bir oda tutsan hadi altı yüze yedi yüze burada rahatlıkla New Jersey'de bir oda tutarsın. O da senin üç günlük bilemedin dört günlük yevmiyen. Ben sadece karar veremediğim için ev tutmuyorum şu anda. Allah'a şükür ben de gayet iyiyim. Sinan da iyi, Yasin de iyi. Hiçbir sıkıntımız yok. Ama sanırım dışarıdan bakınca bunlar arabada yatıyorlar, ediyorlar, para kazanamıyorlar diye yansıyor. Yani durum öyle değil. Sadece kararsızlık. Ben daha önce de söyledim. Florida'yı görmek istiyorum yani mutlaka ki bir gidip orayı göreceğim. İki günde olsa, üç günde olsa gideceğim orada bir deneyeceğim. Her zaman aklımda kalacağına iki üç günümü feda ederim yani ne olur ki. Ne kaybederim yani. Ya da ben buradan Florida'ya iki üç günlüğüne gidince ben buraya yeniden geri geldiğimde yerimi mi kapacaklar? Evimi mi kapacaklar? Bazı şeyler aslında <coughs> anlamak çok basit. Çok basit. Gerçekten anlamak çok basit. Ama onu anlamak yerine saçma şeyler yazmak, yani bir laf sokmak memnun ediyor insanları.
Önceden takılıyordum, ediyordum, sinir oluyordum ama şimdi gülüyorum ya. Gösteriyorum. Bak, akşamları oturuyoruz şeyde. Arabaların orada. Gelen yorumu gösteriyorum. Ulan herkes kahkahalar atıyor ya. Bu kadar ezik bir düşünce, bu kadar ezik bir insan olamaz yani. Bugün daha size bir tanesini okudum. Tam navigasyon açarken çıkmıştı ya yorum. Bir tanesini okudum size daha. Ben on defa Amerika'ya gittim geldim de falan da filan da. E beğenmediysen niye on kere geldin kardeş? Bir sebebi var yani bunun. Belki beğenmemişindir, iş vardır, işten para kazanıyorsundur, geliyorsundur. Bu da bir sebep yani. Ben de çok beğendiğim için burada değilim zaten. Benim amacım para kazanmaktı. Onu da Allah'a bin şükür çok iyi gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz yani. Daha da iyi olacak. Bence öyle, daha da iyi olacak. Neyse ben biraz daha ileriye gideyim. Çünkü bu otobüsler tam durağa nokta duruşu yapıyorlar. Biraz geride durdun mu adam basıyor gidiyor ya. Böyle yani arkadaşlar durumlar. Direksiyonum fazla iyi değildi. Şu anda o da daha da iyi. Daha da güzel oldu. Bunu kendim de fark edebiliyorum yani. Fazla hata yapmadan işlerimi götürebiliyorum. Hadi dayı geç. Bakalım bu hafta gözlük işini de halledeceğim. Dedim ya Florida'ya gitmek istiyorum, gitmeden onu da halletmem lazım. Şöyle çekeyim de şunu bir kapak fotoğrafı yapayım ya. Hoşuma gitti. Güzel. Yeni izleyenler için söyleyeyim. Benim videolarım sadece günlük hayat. İşte böyle otobüs beklerken, araba kullanırken, satış yaparken. Başka hiçbir şey yok. Öyle pek bir bilgi de yok benim videolarımda. <laughs> Sadece ben varım yani. Ben bir şey bilmiyorum ki ne anlatacağım. Hep buradan sağdan soldan duyuyoruz. Onlar da bildiğini zanneden insanlar yani. Anlatıyorlar, ben de onları videoda söylüyorum. Hemen düzeltiyor arkadaşlar sağ olsunlar, izleyenler. Meğerse onlar da bilmiyormuş. O yüzden <laughs> pek bilgi vermek istemiyorum kulaktan duyma. Çünkü çoğu yanlış çıkıyor.
Neyse ben şu otobüsü bekleyeyim. Biraz da New York'ta çekerim, ondan sonra bugün de böyle bitiririz. Gördüğünüz gibi acayip bir trafiğe rast geldim ya. Normalde yarım saat kırk dakikada gittiğimiz yere bir buçuk saat oldu, daha tünele giremedim. Burası da aynı Marmaray gibi denizin altından gidiyor. Valla bugünkü videoda bu ev konusuna değinmek istedim. Çünkü bu konuda çok fazla soru geliyor. Neden ev tutmuyorsunuz, neden ev tutmuyorsunuz diye. Ev tutmama sebebimiz açıkladığım gibi sadece tam karar verememiş olmamız. Yani parayla veya ev bulamamakla falan hiçbir alakası yok. Sinan burada kalmaya niyetli. O burayı sevdi. Ee, Yasin kararsız. Ben de kararsızım. Ben New Jersey'yi en, en son plan olarak düşünüyorum. Sebebini de açıklayayım size. E biliyorsunuz şoförlüğüm çok iyi değil. Buraya kış geldiği zaman yarın bir gün burada yollar buz, kar olacak hep. Buzlu yollar, karlı yollar olacak. Yani en ufak yaptığım bir hata hayatımı mahveder. O yüzden burada kalmayı istemiyorum. En son plan olarak, son çare olarak burası olur benim için. Çünkü o riske girmek istemiyorum yani. Ne gerek var ki? Yani burada bir kuralı, kurulu düzenimi bırakıp gitmeyeceğim sonuçta. Tamam, iyi arkadaşlıklar kurduk burada. Sinan var, Yasin var, diğer arkadaşlar var. Ama hayatta devam ediyor. Yarın bir gün dediğim gibi kar yağdığında, yollar buzlandığında o riski almak istemiyorum. Onu en son çare olarak bıraktım. Herhalde on güne kadar ben Florida yoluna çıkacağım. Ama bu illaki Florida'ya gidiyorum orada kalacağım diye de bir şey yok. Gideceğim, bir bakacağım. Nasıl bir yer? İş yapılıyor mu, yapılmıyor mu? Hem DoorDash hem normal tezgah işi, ikisine de bakacağım yani. E şunu da diyeyim, DoorDash'i bırakmayacağım. DoorDash'i devamlı olarak yapacağım gündüzleri. Geceleri ek bir şey bulmak için uğraşırım. O da olursa. Olmazsa o kadar da önemli değil. Geceleri de dinlenirim yani. Bakalım bir on on beş güne kadar netleşir iyice.
Şu anda denizin altından gidiyoruz. Neyse arkadaşlar. Bugünlük videomuz da bu kadar olsun. Abone olursanız, yorum yaparsanız, beğenirseniz sevinirim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşmek üzere inşallah.